XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar, karşınızda kendimi yok etme oyunu oynuyorum. Evet, doğru duydunuz. Bu oyunda amacımız kendimize maksimum zarar vermek. Mesela şu an bir tane arabanın içindeyim. Ama pozumu aynı böyle bakın değiştirebilirim. Kendimi farklı yerlere koyabilirim. Sonra arabayı uçurumdan yolluyoruz ve yok oluyorum.
Ha ha ha, sen mi yok olacaksın?
Ne diyorsun lan piksel piksel bulanık bulut?
Öf ya, niye piksel piksel bulanık olduğumu söylüyorsun? Oyunu yapan beni böyle yapmış.
Harbiden niye böyle yapmış ya?
Bakın mesela oyundaki her şey çok net. Karakterimiz, yazılar falan ama arka plandaki bulutlar, dağlar falan bulanık.
Bok gibi.
Oyun yapan kişi bunu düzelt.
Evet ya, bulanık olmak istemiyorum artık. Ay sen de asla kendini yok edemezsin.
Edeyim de gör. Arabanın şu gaza basıyorum. Gazı en maksimumda bırakacağım. Hop maksimum. Aha gidiyorum lan. Arabadan fırlayabilirsin falan diyor. Tamam tamam kabul ediyorum. Fırlayabilirim. Fırla dedim bakayım. Oho lan fırladım. Oo. Of, bir kolum koptu lan. dört bin altı yüz puanlık hasar aldım şu anda. Oha hala sürükleniyorum. Oy kafa gitti kafa. İki kol da gitti. <gasps> on bin altı yüz puanlık hasar verdim. Ve kaç para geliyor? Oy kırk iki lira. Ne diyor o araba al falan. Burada ana menü falan tamam. Bakayım bir arabalara. Oo bildiğimiz araba falan da var lan. Kepçe gibi araba var. Garip garip araba var. Ayakkabı gibi araba var. Bu ne lan? Uçak gibi bir araba var. Oha bayağı arabalar var. Ve en sonunda bakın roket var. Fiyatı sekiz yüz milyon. Yuh. Ben şu an şu iki bin beş yüz ekstrası alsam yeter valla. Bu boklu mavi arabadan kurtulmuş oluruz.
Evet, bok gibi araba. Ne oldu? Yoksa hala yüz bin puan yapamadın mı?
Ne? yüz bin mi? En iyi puan yüz bin mi?
En iyi değil ama iyi olmak için gerekli olan puanı o. Senin gibi bir ezik asla yapamaz o puanı.
on bin puan yaptım lan az önce.
Ne? on bin mi? Ha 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 ha. Osuruk. Ne? Sadece bir tane kolun falan mı koptu? Ne oldu?
Yo iki tane kol.
Ha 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 ha. Osuruk bu.
Sen şu mal buluta bak ya.
Tamam lan pozumu değiştiriyorum arkadaşlar. Bakın böyle yapacağım. Aha. Arabanın tam önünde böyle önden girip gebereceğim direkt. Aha lan gaza basamadım yanlışlıkla. Ve gidiyor. Oo hayır. Ama böyle yokuşun verdiği hızla hızlandık. Oo. Lan ne oluyor? Oo, bir saniye. Bir saniye çok uçtum. Of lan otuz bir bin puan. Of. Oy sonda ezdi lan biz duvarda arabamız. Kendi arabamız bizi ezdi. altmış altı bin hasar. Neydi lan bu? iki yüz seksen lira geldi.
Boş yere arabayı kırıyorsun ya.
altmış bin puan yaptım az önce lan.
Ne, altmış bin mi? Senin gibi bir ezik.
Evet.
Neyse olsun, yine de yüz bin çok zor. <laughs>
Of pozumu değiştireyim ne olsa acaba? Aha ayakta durmak. Evet evet bu. Gücü fullleyeyim şöyle. Aha o full'e yakın tamam arkadaşlar, güzel oldu. Şimdi arabadan fırlayacağım bakalım ne olacak. Lan düşüyorum bir saniye. Oo bak tam şurada arkadaşlar. Hop fırladım. Oo. Oo bakayım ne olacak. Oy.
Bütün bacaklar gitti. Hadi bakayım tak. Of. Oo lan. Bir tek gövde ve kafa kaldı. Bu ne efsanesi. Hadi altmış dokuz bin puan. Lan yetmiş olsun, olmadı ya. Of.
Yüzler çok zormuş ya.
Ama kaç para geldi? dört yüz lira. Üf. Artık arabalar biraz daha yakınız. Şapka kaç para bakayım bir? En ucuz dört.
Yuh.
Arabalarımdan daha iyi olur. Gücü fullüyorum bakalım. Hop. Hadi oğlum. Bu sefer fırlamayacağım. Bakalım ne olacak. Kendi arabamız bize ezecek bakın. Of. Oy. Duvarlar çarptı. Hadi şimdi araba ezsin bizi. Ez bizi araba. Ez hadi. Of. otuz bir bin hasar. kırk, elli iki. Oo. elli dört bin hasar. iki yüz lira geldi.
Salak seni, bırak git oğlum bak. Buraları meşgul etme.
Bu ne ya, beni rahatsız ediyor. Of, keşke araba olsaydı. Ekstra bakın buradan reklam izleyerek para alabiliriz. Şu an bin liramız var ama izliyorum lan. Araba lazım. Kaç para geliyor bakayım. <gasps> iki bin beş yüz mü? Lan direkt araba alacak para bu. Bir saniye. Of, ekstra alsam mı ya? iki bin beş yüzlü. Yoksa az daha para biriktirip beş binliği mi alsam? Bence ekstra beş binliği alalım lan.
Verir sana iki bin beş yüzlü al.
He, geliştirmek istemiyorsun değil mi?
İt bulut seni. Şöyle pozumu değiştirmek istiyorsa. Aha, rüzgarlığın üstünde olacağım. Hadi bakayım. Gücü fulluyorum lan ya. Bir türlü tam full yapamadım şunu. Biraz çok zor ya. Hadi bakayım. Düşüyorum yine, düşüyorum. Şöyle fırlayacağım. Fırlayacağım hadi, fırlayacağım. Fırladım. Oo. Hadi bakayım. Hadi iyi bir şey bekliyorum şu an. Çarp oğlum. Of, of, direkt dağıldım. Of, elli bin. Of, araba ezdi. altmış yedi bin, altmış sekiz bin. Yine yetmiş olmadı ya. Kaç para geldi bakayım? iki yüz elli sekiz lira.
Osuruk.
Parayı ikiye katlıyorum. beş yüz lira oldu işte bu be. Böyle böyle arabaları daha hızlı alacağız. Şapka mı alsak yoksa paramız yetiyor.
Evet evet, şapka al şapka al.
Sus lan. Gazı bir fullleyemedim ben ya. Hop lan, full'e yakın bak, full'e yakın. Şu an çok iyi hızlandık. Hadi bakayım. Şu an manyak bakın bıraktım. Of, kendimizi çok iyi bıraktım lan. Tak. Oo, parçalara ayrıldık. Şimdi ne olacak bakın, araba oradan gidiyor. Onları kırdı. Arabaya çarptık. Of.
Lan bu mu oldu ya? otuz dokuz çok az ama.
Pozumu değiştirmeni istedim. Bakayım nasıl olsun. Arabanın içinde mi olsak, önünde mi olsak? İçinde olayım lan hadi. Fullüyorum gazı. Full off. Hadi bakalım. Arabadan şu an hiç egzersiz çıkmayacağım. İlk defa bakalım nasıl olacak. Belki daha iyi hasar alırız. Oo, belim kırıldı düşüşten.
Oo.
Oo, of lan. kırk bin hasar mı ve arabanın içindeyken. Yuh be. Ama çok az para geldi. dört bin dört yüz lira. Keşke beş bin liram olsa.
Asla olmayacak. Git artık buradan. Zaten yüz bin yapamıyorsun ezik seni.
Sen göreceksin ya, of pozum ne olsa bu olsun ya. Gücü bir fullleyebilsem, of bak yine full'e yakın oldu ama tam olmadı. Arabadan tam bu anda atlasam. O önüne düştüm. Hadi ezsin lan beni. Şapkam şu an çıktı, tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ez beni araba, ez. Of hayır hayır hayır. Oo dokuz bin.
Daha kaç olacak? Of düştük. on üç bin puan mı? otuz üç bin, otuz beş bin. Aa, vallahi olmadı ya. Fullledim gücü. Hissediyorum olacak bu sefer, hadi. Hadi olacak, hadi olacak bak. Tam düşüşte. O. Ama çok iyi uçtum. Çok iyi uçtum. Çok iyi uçtum. Of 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 of. Oy, altmış bin. Hadi hadi. Üf, yüz bin olmadı yine ya. Son ekstresi yüz lira lazım. Hadi bakalım. yüz lira. Çıktım şu an yollara. Atlayacağım. Çok iyi atlayacağım bakın. Tam burada atladım. Oo, şu an arabadan daha hızlı gidiyorum bence. Oha, arabaya düştüm lan geri. Nasıl oldu bu? Of, arabaya düştüm. Of ama aldım. Tüm hasar araba engelledi yani ya. yirmi bin. En düşük bu oldu. Olacak bu sefer, hadi bak. Tam bu anda atladım. Havada gidip o ilerideki duvara çarpayım ya. Duf. Hadi. Tamam üç bin yani çok kötü şu an. Hadi çarp. Of kırk bin. Hadi ez lan araba. Of. altmış bin, yine altmış bin. Sonunda paramız oldu lan. Alıyorum buradaki beş binlik arabayı. Tıkladım ve seç diyorum. Oy geldi.
Aha, yeni araba mı?
Evet, ne oldu Masum abi?
Kendin beyazsın ama araban da beyaz olmalıydı keriz.
Ne demek öyle ha? Ben de kendi rengimi değiştiririm. Şöyle mavi olayım bari. Aha da maviyim. Ya da ne olsam. Kırmızıyım lan.
Mal ya.
XO Ailesi şu an gazı fullleyeceğim. Bakalım ne olacak. Oo, full en yakın bu oldu ve araba yeni şu an. Of, şu an bu araba çok hızlı gidecek ha. Hadi oğlum. Hadi oğlum, gebert bizi bu araba. yüz bin puan yap oğlum. Bakalım olacak mı? Of of. Oo, araba üstüme düşüyor. Hadi. O, o altmış iki bin, altmış beş bin. Of ya, çok yakındı. Belki de bu bölümün sonunu gördüğüm için başka bir bölümde yapmam gerekiyordu yüz bin puanı. Bir saniye. Burada bir sürü farklı harita var. Oha, ve fiyatları da var. Sonraki harita açmak bin liraymış. Demek ki ilkinde maksimum skoru yapıp parayı kasıp sonraki haritayı açacağım. Şu an rekorum altmış dokuz binmiş. O zaman şu birinci haritada bin lira yapayım hemen.
Lan başka yere mi gidiyorsun çakal?
Evet.
Burada yüz bin yapamayan salak başka yerde hiç yapamaz.
Sen göreceksin ya.
Gazumu arkaya aldım. Şöyle gazı fullledim. Oo, bak bakın full. İlk defa full. Oha, arabanın önü kalktı hızdan. Bakın oha. Oha diyorum, hadi bakayım. Of gidiyor. Oo, ayaklarım çarptı şimdi, sektim. Bakalım şu an büyük bir hasar bekliyorum. Mega hasar. Of, kafa üstü dokuz bin. on iki bin lan, nasıl oldu? En hızlı fulllediğim anda en az puan yapmak istiyorum şu an. altmış lira. Hadi gücü fullledim. Kendimi fırlatacağım. Evet, mantık bu. Kendimi fırlatmak. Tam o zıpladığımız anda bakın istiyoruz. Tam şöyle burada atlayacağım ki arabadan hızlanayım ve düşeyim böyle tak diye. Sonra ilerleyip sürüklenip böyle lok diye çarpayım ki of, otuz iki bin puan hadi. Bu ne?
Osuruk oldu ya.
Sanırım artık paramız yetiyor ama menüye gidiyorum. Tam bin yirmi altı liram var. bin liraya haritayı alıyorum lan.
Merdivenler diyor. Merdivenler de geberirim ha.
Ha, merdivenden hoş geldin evlat.
Hoş bulduk mal bulut. Piksel piksel tipe bak. Para bonusu gelmiş lan buradan. Alıyorum. Kaç geliyor? iki bin beş yüz mü yine? Oho. Şu iki bin beş yüzlük arabayı mı acaba alsak ya? Çünkü daha eski duruyor Express. Belki daha böyle kırılgandır, bizi gebertir.
Ya çakallık yapma.
Ulan bulut. Neyse pozumu değiştireyim şöyle, ben kendimi arabanın içine koydum bu sefer ilk defa. Gazı fullledim bakalım. Yeni harita Express'in ilk defa gidiyoruz yeni haritada. Bakalım nasıl olacak. Hasarımız olacak mı yüz bin? Hadi oğlum. Of. Oo, bir bel kırılması geldi oradan. Oo, oy. doksan yedi bin. Hadi üç bin daha. Hadi. Hadi sert çarp. Oo. yüz otuz yedi bin. Oo, yüz kırk üç bin. Oha. Of. yüz bin yaptık lan, başardık. bin yüz yetmiş yedi lira geldi, ikiye katlıyorum. iki bin üç yüz elli lira oldu. Of, nasıl bir rekor lan bu.
Ne? Yüz bini geçtin mi?
Geçtim lan tabi. yüz kırk bin oğlum.
Nasıl olur? Demek ki ezik değilmişsin. Proymuşsun. Pardon efendim.
Ha şimdi adam otuz, tamam mı?
Tamam efendim, emredersiniz. Hav hav hav.
Aferin be, köpek gibi avla.
Şimdi, şimdi ben şu arabalardan iki bin beş yüz lira alacağım bakalım. Alıyorum. Hop. Acaba nasıl bir şey? Of, yemyeşil acayip bir şey lan. Lastiği beyaz. Pozumu değiştireyim. Of, tam gebermelik bir arabaymış. Bakalım nasıl olacak. Bastım gaza. Oo, merdivenlerden gidiyoruz dostum. Express arabada kalacağım şu an hiç. Zıplamıyorum. Aa, kendimiz uçtuk. Hadi bakayım, çarpacağız çok fena. Oo, yüz yedi bin. yüz binine geçtik. Oha, yüz elli bin, yüz elli bir bin, yüz elli iki bin, rekor üstüne rekor. yüz elli dört bin be. Bu araba da çok fenaymış ha. Bir de şapkamı değiştireyim bakayım. dört binlik şapkayı çok merak ediyorum. Bir şapka nasıl dört bin lira oluyor, çok ilgimi çekti yani. Pozum bu sefer ahanda ayakta olsun. Tam gebermelik. Fullledim bakayım ve şimdi ilk defa zıplayacağım. Aa, zıplayamadım buradan, direkt ayaklarım kırılıp düşüyorum. Ha. Of. yetmiş yedi bin. Hadi rekor gelecek sanki. Oo, yüz on bin, yüz on bin. Bir daha çarp sonda. Çarp bir daha. Tak yüz kırk altı, tak yüz kırk dokuz. Of, rekor gelmedi. Ama bayağı yakın rekor yani. Arada bin fark falan var. Sonraki harita beş bin liraymış. Hemen yapalım o zaman. Pozum da arkada olsun. Gazı fullledim. Şimdi işte atlıyorum. Hop bakın atladım. Tam şu anda atladım ama çok bir atlama hissi olmadı ya. Aşağı doğruyum diye mi? Of, yüz iki bin direkt. Hadi bakayım. Rekora mı koşuyoruz? Rekora mı koşuyoruz? Oo, yüz doksan altı bin. Hadi iki yüz bin olur mu? Hadi lan hadi. Oo, iki yüz bir bin.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Parayı katlıyorum ikiye. iki bin beş yüz lira be. Hemen şimdi haritayı artık alabiliriz rahatça. beş bin ekstrası verdim. Oo, bu ne lan, kanyon diyor. Yeni arabamızla şimdi geldik kanyona.
Efendim iki yüz bin mi yaptınız?
Evet Bulutcuğum, nasıl?
Helal olsun efendim, çok iyisiniz.
He aferin adam ol. Express, ben bu yeşil arabayı daha çok sevdim ya. Size de öyle değil mi? Daha ucuz ama beş binliğe göre çok daha iyi geldi bana. Aralarında en iyisi bu bence. Şu an tek istediğim şey şapkamı değiştirmek ve artık tamamen kendi tarzımı yapmış olmak.
Şapkanız harika olacak efendim.
Ben nasıl bir soru bakayım. Şöyle pozumu içine binerek alayım bakayım. İlk sürüşümde atlamayacağım. Bakalım nasıl olacak. Dürü dürüt dürüt diye gidiyorum. Oo, kafa üstü düştüm. Araba beni ezdi. <gasps> Bu ne lan? Oo. Oo, araba bir daha ezdi. Oha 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 diyorum. Fena haritaymış ha bu da. yedi yüz lira geldi. Bayağı acayipmiş. Şimdi pozumu öne aldım. Kendimi fırlatacağım arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Şöyle gidiyorum bakın. Tam şimdi atladım. Oo. Oo, bir saniye ne oluyor? Kayıyorum aşağı doğru. Oo, tak yüz elli bin anında. Oo, oo. Hala düşüyor muyum? Oha, düşüyorum düşüyorum düşüyorum. Oo. Oo, of yüz altmış bin. Lan bu ne? Of, yüz yetmiş iki bin ekstresi. Oha, fena haritaymış lan bu da. dokuz yüz lira geldi, ikiye katlıyorum. bin dokuz yüz lira. Artık şapka alacak paramız var lan. dört bini verdim bakalım trink diye ve giyiyorum. Aa, tipime bakın nasıl oldu. Çok tatlı olmadı mı?
Efendim harika oldunuz.
Bak ya.
Bir de ekstra şu pahalı arabamızı sürmek istiyorum burada, beş binlik. Bakalım bu araba nasılmış. Pozumu şöyle en üstüne aldım bakayım. Gazı da fullledim. Dürü dürüt dürüt diye gidiyoruz. Aha, tam böyle burada atlasam arabadan. Tak, arabanın üstüne lan, geri düştüm arabaya. Nasıl oldu bu? Express bu ne? Oha, aldığım tüm hasar araba engelliyor. Oha, hasar almıyorum bu sayede. Of lan ne oluyor? Uçtum. Uçtum. on bin hasardayız şu an. Oo, kollarım gitti, kollarım gitti. Oy lan, arabanın arkası <laughs> kalmış bir tek. Araba da yok olmuş. Nereye düşüyorum şu an? Of, yüz kırk üç bin anında. Nasıl bir düşüştü o? Uzaya uçtum şimdi de. Yuhu diye düşüyorum. Tak. Tak. Evet. Toplamda neredeyse bin lira geldi bundan da. Gerçekten çok fenaydı. Tam üç farklı harita değiştirerek ucuz, orta, pahalı üç de farklı araba sürdük. Bir de kendimize mükemmel tarz yaptık. Bu mal bulutunu yüz bin iddiasını da kırdık lan.
Kırdınız efendim, helal olsun, çok iyisiniz.
He, aferin oğlum.
Sizce Express'te en iyi araba hangisiydi? Bence bu yeşil olan. Siz de yorum yazın bakalım fikrinizi. Ben çok fazla eğlendim. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram, TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.